Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bakalım Cuma gününde oranlar nasıl? Dün reytingler ve anketlerimiz yoktu. Bakalım reytinglerde durumlar ne seviyede? Yeni dizi Aşk ve Gözyaşı reytingleri görüldüğü gibi iki doksan, iki doksan iki A B, A B C birde ise üç otuz üç oran elde ettiğini görüyoruz. Dizinin tekrar reytingleri de bir otuz sekiz, bir seksen sekiz ve bir altmış dört. A T V dizisinden farklı olarak A B ve A B C birde daha yüksek oranlar elde etmiş. Şu an için bence çok kötü bir başlangıç değil ama çok da iyi bir başlangıç değil. Bakalım haftaya nasıl oranlar görürüz. Arka Sokaklar ise totalde ikinci sırada yer alıyor beş otuz yedi reytingle. Diğer gruplarda bir seksen altı ve iki doksan dört oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından gerçekten iyi oranlar. Ali'nin dönüşüyle birlikte dizi artışa geçti. Totalde de beş bandını gördü yeni sezonun ikinci bölümüyle birlikte. Kızılcık Şerbeti ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Ve altı otuz dokuz, beş yetmiş yedi ve yedi on dört oranlar elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından tüm gruplarda ufak da olsa reytinglerde bir artış görüyoruz. En azından artış olması normal. A B total grubunda arka sokaklarla biraz fark azalmış gibi. Bakalım haftaya nasıl olur durumlar. Tekrar oranlarına bakacak olursak dün yeni başlayan Halef dizisi Perşembe günü iyi oranlar elde etmişti bence. Bugün de tekrar reytingleri iyi göstermiş. Cennetin Çocukları da tekrar reytingleriyle bir bandı üzerinde. Bakalım bu haftaya pazartesi nasıl oranlar gelir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.